Selamlar sevgili dostlar, hoş geldiniz. 28 Ekim Salı akşamı hepinize merhabalar. Bugün altına yine derinlemesine teknik bir bakış yapacağız. Hep beraber. Fear of the missing out, yani bir şeyleri kaybetme duygusuyla hareket edip o altının yükselişinde trene sonradan binenler şu anda biraz panik olmuş durumda. Merak etmeyin, o paniği biraz yatıştıracağız şu anda. Çünkü benim beklemiş olduğum düşüş şu anda beklemedi ve düşüş zaten uzun bir müddette olmayacak gibi duruyor. Çünkü zaten bunu bilmemiz için profesör olmaya veya çok ünlü bir bilim adamı olmaya gerek yok. Dünyayı izlediğiniz zaman aslında güvenli limanın şu anda altın üzerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Ve bunu zaten merkez bankaları aylardır, yıllardır yapıyor. Vietnam, Avustralya, Hindistan, Çin, Rusya, Türkiye gibi ülkelerde toplumlar da altına yönelmiş durumda. Bu düzeltmenin olması gayet normaldi. Çünkü ben size daha önce grafiklerde ne anlatmıştım? 9. ve 11. haftalara dikkat edin diye. O dönemleri iyi dinleyenler muhtemelen bunları değerlendirmiştir. Fakat altında aslında birikim yapanlar, yani böyle tane tane küçük yatırımcısındır, bireysel yatırımcısındır. Çünkü bizim milyon dolarlarımız, milyon TL'lerimiz olmadığı için bizim için ne kadar yatayda, şu dönemde özellikle ne kadar yatayda giderse bizim için o kadar daha toplama, biriktirme fırsatı verir. Bu yüzden de panik olmanın bir anlamı yok. Tepeden almışsındır, bekleyeceksin sadece. Bu bir an meselesi. Neden? Çünkü bir değere yatırım yapıyorsunuz. Altın tarih boyunca bir değer yatırımı, krizden çıkış, kıtlıktan çıkış, savaşlardan çıkış, kişilerin, ailelerin, toplumların güvenli limanı haline gelmiştir. Çünkü biliyorsunuz olası küresel savaşta, dünya savaşlarında veya bölgesel savaşlarda genelde insanlar kendi çıkış yollarının altında bulmuşlardır. Neyse, konuyu çok dağıtmadan bizim bugün bakacağımız nokta şu. 1976 ile 80 arasında olan, 80 arasında olan altın rallisini ben sık sık sizin önünüze getiriyorum. Piyasa, medya, ana akım medya bunu konuşmadan önce ben size bunu çok detaylı şekilde defalarca önünüze getirdim ki orada da notlarım var benim, grafik üzerinde almış olduğum notlar. Çünkü biz mega rally'deyken bir şeyin farkında olmamız lazım. Trenden erken inmememiz gerekiyor. Bu düşüşlerde bizim gibi bireysel küçük yatırımcılar için, bu benim düşüncem, buradaki herhangi bir şey yatırım tavsiyesi olamaz. Benim için bu düşüşler, hele ki yatayda bir müddet bize izin verirse toplamaya, çünkü maaşımızı aldığımız zaman, paramızı kazandığımız zaman ne yapacağız? Tane tane küçük küçük birikimlerimizi artıracağız. Benim hedefim uzun vade 10, 15 yıl, 20 yıl sürecek bir yola çıkmış isem eğer, bu yoldan, yani bu düşüşler, bu düzeltmeler, bunlara ben düşüş bile demiyorum. Çünkü bu düzeltmeyi biz gayet açık ve net bekliyorduk. Bu düzeltmeler benim için bulunmaz Hint kumaşı derler ya, bulunmaz fırsat. Bana alım yapabileceğim fırsatları tanıyor. Çünkü bizim hedefimiz önümüzdeki yıllar 2028, 2029, 2030'a kadar sürecek olan çalkantılı dünyanın içerisinde ne yapacağız? Biz güvenli liman olarak altına sığınacağız. Bir de fear of the missing out, biliyorsunuz bu olay var. Bu işte bir şeyleri kaçırma Korkusuyla hareket edenler. Şimdi altın düştü, muhtemelen bu düşüşlerde de elinden çıkaranlar olacaktır. Fakat şunu unutmayın sevgili dostlar. Eğer altın neden biriktirilir? Belli başlı hedefleriniz vardır. Ev almak istiyorsunuzdur veya emekliliğinize yatırım yapmak istiyorsunuzdur, birikim yapmak istiyorsunuzdur. Dijital herhangi bir şeye güvenmek istemiyorsunuzdur. Bu yüzden de altın tarih boyunca olduğu gibi bir birikim aracı olmuştur. Evinize alacağınız döneme, miktara ulaştığınız anda ben her zaman şundan bahsetmiştim. Eğer bir eviniz yok ise mutlaka ve mutlaka bu adımı atmanız gerekiyor. Çünkü birikim aracınızı bir somut varlıktan diğer bir somut varlığa dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu grafikler üzerinde size de çok detaylı şekilde anlatmak istiyorum. Biz trenden erken isteyen taraf değiliz. Yani ben trenden erken inmek istemiyorum. Ben birikimlerine devam edeceğim. Bu yolda gidişatımızı sürdüreceğiz. Şimdi ben size grafikleri paylaşacağım. Grafiklerde de 1976 tarafına sizlerle bir göz atacağız. Yine 1976'ya gideceğiz hep beraber. Orada ne olmuş, neler yaşanmış, nasıl bir duygu halindeymiş. Çünkü borsada da bazen o fear of missing out dediğimiz olay, borsada bir insanlar bir şey çıkmaya başladıktan sonra uyanıyorlar. Bakın Nisan'la Ağustos arasında altın yatay piyasada gitti ve kimse altının yüzüne bile bakmadı. O dönemde toplamayanlar altın yukarı hareketlendiği zaman kuyumcuların önünde sıralar oluşmaya başladı. Veya yine borsa bir hisse senedi. Duyanlar, ağızdan ağza yayılan, işte bir şeyleri kaçırıyorum duygusuyla hareket edenler genelde trene en son binenlerdir. Burada da kısa vadeli üzülen insanlar vardır. Onlara seslenmek istiyorum. Üzülmenin bir anlamı yok. Üzülmenin gereği bile yok. Hatta bence eğer birikim yapıyorsanız sevinin. Çünkü maliyetinizi düşürmek için size bulunmaz bir fırsat yaratılmış burada. Evet, şöyle açıyorum arkadaşlar. Burada grafiğimiz var. Ben hemen bunu haftalığa alıyorum. Çok net ve detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım size. Şimdi gelelim çok geçmiş tarihe gidelim buradan sizlerle beraber. Burada notlarımız, altının neden yükseldiği. Daha önce bunu defalarca videolarda anlattım. Ama tekrar videoya yeni gelenler vardır. Burada da üzerinde durmak istiyorum. Bakın 2008 krizinden işte kaç dolarlardan, 430'lardan nerelere gitmiş? 2000'lere gitmiş. Fakat daha sonra derin bir 5 yıllık bir düzeltme döngüsüne girmiş. Biz şu anda bu döngünün içerisinde değiliz sevgili dostlar. Çünkü bize şu anda emareler, jeopolitik, dünya, global piyasaya baktığımız zaman bunu göstermiyor. Altın 20 yılda bir, 30 yılda bir genelde yükselişini çok büyük hareketlerle yapmış. Mesela Bitcoin hani nasıl onlarca kat, yüzlerce kat yukarı hareket etti. Altın değerli bir metal, Bitcoin gibi hareket etmez. Altın fiyatlar, akıllı fiyatlar, düzgün fiyatlar ama dediğim gibi yoluna devam eder. Yolundan döndüğü zaman da işte şöyle bir düşüşle karşılaşırız. Burada da eğer o dönemlere ulaştığımız zaman zaten bize belli başlı emareler gelecektir. Burada da deriz ki artık benim altın benim için hedefimi tamamlamış. Ben altınla vedalaşıyorum. Artık o zaman bizim de ilgi alanımız olan borsa tarafına dönüş yaparız. Şimdi Burada 1975-76 senesi, tamam mı? Şuralar. Bakın aşağıda şuraya baktığınız zaman buradaki tarihleri görürsünüz. Altında burada işte bir İsrail-Arap Savaşı var. Şimdi eski dostlarımız, eski abonelerimiz bunları sık sık dinlemişlerdir. Daha bunları kimse bahsetmeden ben bahsediyordum. Tekrar yapmam lazım ki çünkü kanala yeni gelenler var, yeni katılanlar var. En azından bizim ne yaptığımızı iyi bilsinler. Şimdi burada bir yükseliş başlıyor. 45 dolarlardan 1972 senesinde bir yükseliş başlıyor. Ama bu asıl yükseliş değil. Bakın şu bölge, bakın şu bölgeyi aslında insanlar yükseliş zannediyor. Şu kalemimi alayım, göstereceğim. Şu bölgeyi insanlar yükseliş zannediyor. Aslında bu bölge yükseliş değil. Yükseliş burada sadece emarelerini görebiliyoruz. Şu andaki yaşamış olduğumuz dönem gibi. Burayı yakınlaştırdığım zaman siz gerçek anlamda göreceksiniz ne demek istedim. Bakın. Şimdi bu grafiğe bakıyoruz. Buradaki şu tarihle şu tarih arası. Burası 74 Aralık. Burası da 76 Ağustos. Yani 2 senelik bir, 1,5-2 yıllık bir düzeltme süreci. Fakat burada işte ne demiştik? Asıl hareket aslında şu anda başlamıyor. Haberlerin gelişiyle beraber asıl hareket ne yapıyor? 1976'nın Eylül ayında yukarı doğru ivmelenmeye başlıyor. İşte bu hareket. Yani şurada korkup da inen trenden, işte buralarda mesela şu düzeltmelerde, bizim yaşamış olduğumuz düzeltmeler şu düzeltmeler. Böyle bir düzeltme yaşamadık. Şu anda onu yaşamıyoruz. Bu düzeltmeler burada da artık ne derler? Hani borsada çok söylenir ya, keriz silkeleme, onu bilmem ne yapma, şudur budur. Bu noktaya bakın, ben burayı işaretmişim daha önce, şurayı, şu bölgeyi. İşte bu noktada asıl alımlarını, girişlerini aşağı doğru yine kademeli alımlarını, yukarı doğru kademeli alımlarını yapanlar, işte asıl bu noktadan sonra hareket başlıyor. Bakın yukarı doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çok büyük bir hareket yapıyor. Buradan kaç dolarlardan gitmiş? Şurayı baz alalım. Burada 101 dolardan ne kadara gitmiş? Arkadaşlar 871 dolara ons altın gitmiş. Buraya gittikten sonra bakın bu demiştim ya, genelde 9. ve 11. haftalar çok risklidir. Bakın burada altın sanki böyle manipülatif bir hisse senedi olarak hareket etmiş. Fakat burada İsrail-Arap Savaşı vardı ve Arap ülkelerinin OPEC Arap ülkelerinin batılı devletlere uygulamış oldukları bir ne vardı? Petrol ambargosu vardı. Yani petrol satmıyorlardı, vermiyorlardı. Altın da bunu fiyatlıyordu. Petrol inanılmaz fiyatları gitti. Altın inanılmaz fiyatları gitti. Ve daha sonra bir düzeltme, düzeltmeden sonra son bir satış fırsatı. Altın tekrar yükselecek diye ki bunu yaşayacağız muhtemelen birkaç sene sonra. Tekrar ben size hatırlatacağım. Yukarı doğru bir hareket, işte burada satamayan, buralarda satamayan işte son bir fırsat sana. Buralarda çıktığın zaman zaten ne olmuş? Altın artık 80'ler. 80'lerden sonra seyrini değiştirmiş ve düşüş seyrine başlamış. 80'lerden 90'lara kadar düşüş sürmüş. Arada burada hareketleri görüyoruz. Burada 288'lerden işte 500'lere giden %100'lük bir hareket, %70'lik 80'lik bir hareket. Fakat bu düşüş uzun müddet boyunca sürüyor. Yani bizim şu anda yaşamış olduğumuz düşüş bu değil. Bizim yaşamış olduğumuz şey, ben çok hızlı gittim, bunu düzeltmem lazım. Yanlış gittim. Yani yukarıya gittim ama ben yine edebileceğim fiyatlara gelmem gerekiyor diyor bize altın.
Bunu umarım anladık. Zaten biz şu anda işte bu krizler var. Daha önce ben bunu bahsetmiştim. Eski kanaldaki eski çekmiş olduğum videolara bakabilirsiniz. Burada da bizim hedefimiz vardı. Bakın şu işte çanağın tamamlaması gereken hedef. Zaten ona biz şurada ulaşmıştık. Yani şu bölgede biz çanağın tamamlamış olduğu hedefe ulaşmıştık. İşte altının rally emaresi de aslında bize bu tarafta çıktı. Bakın. Bu bölgede çıktı. Yani dedik bakın hedef tamamlandı ama altın düşmek istemiyor. Çünkü dünyaya bakıyoruz. Rusya, Ukrayna, Amerika, İsrail, işte Hamas, İran derken Orta Doğu, Çin, Tayvan, bunlara bakıyoruz ve asıl önemli olan şey şu 38 trilyon dolar borcu olan bir Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyoruz. Bu her ay, her birkaç ayda bir 1 trilyon dolar sadece faiz ödemesi olan bir borç. Şimdi işte burada da itibari para sistemi olan aslında güvenin sarsılması diyoruz. Buna bakıyoruz biz de burada. Şimdi bakın burada çok derin bir mum oluşmuş haftalıkta. Bu düzeltme nerelere kadar gelebilir? Düzeltme 3750 dolarlara kadar gelebilir. Bakın burada zaten bize şimdi hep böyle teknik dille konuşmuyorum. Zaten bunu konuşmak istiyorum, bilenler bilir. Ama burada Fibonacci %50'lik bir düzeltmesi gayet normaldir. Şu çıkışın %50'lik düzeltmesi gayet normaldir. 3750 dolarlar burası. Buralarda yani şöyle bize bir ovallik vermesi gerekiyor. Ben tekrar şunu günlüğe alayım, size çok rahat anlatayım. Şimdi bu düzeltme işte geçen gün bir video çekmiştim size, yeme de yanında yat diye. İşte bu düzeltme şöyle bize bir ovallik verirse, yine kalemimi alayım buradan. Şöyle bize bir ovallik verirse bu şekilde. Yani o biraz derin oldu da hadi şöyle bir tam şeyinden alalım. Şu 150'den alalım. Şöyle işte zigzag hareketler yaparak şöyle bir oval bir görüntü verirse işte burası mükemmel toplaması için. Çünkü bizim hedefimiz neresiydi? 2028, 2030, 2030'a kadar ne kadar işte kendi cebimizi altında birikimlerimizle doldurabilirsek bizim lehimize olacak, bizim şansımız olacak. Bu yüzden de ben bunu çok önemsiyorum. Bunu bekliyorduk. Bu geldi. Şurada bir dibimiz vardı. Bu dip kırıldı. Buralarda muhtemelen dedim ya hani 3750'lere kadar daha yolu var sevgili dostlar. 3600'lere geldiği zaman konuşuruz ama burada 3750'lere kadar şu anda yolu var gözüküyor. Bunlar tepki alımları olabilir. Burada kademe olarak mesela şimdi ben altın biriktiriyorum. Şöyle düşün, param var abi, altın biriktiriyorum. Tamam, ben kademe olarak maliyetlenirim. İşte tam da bulunmaz Hint kumaşı dediğim yer, yeme yerinde yat dediğim yer buralar. Sevgili dostlar. Gram altına hiç bakmıyorum çünkü dolar bazında herhangi bir değişiklik olmadığı için gram altında şu anda işte grafiklerde onsla beraber hareket ediyor. Yine bu bizim işte bu gri bölgemizin bakın üstüne atmaya çalışıyor. Burada da işte gelse gelse burada 5000, 5000'ler, 4900'ler, 4900'lere kadar gerileyebilir. Ons altın 3750 dolarlara gelirse. Hatta şuradan bir hesap yapalım hemen. 3750 bölü 31.1 yapalım. 120 dolar çarpı 42 diyelim. Yani 5000 lira falan gibi, 5064 liralara falan gösteriyor zaten şu anda. 5100, 5000, 4900'ler bu aralar olağan ne derler düzeltme seviyeleri. Bu yüzden çok paniğe kapılmanın bir anlamı yok. Gümüş volatildir. Gümüşte de bizim biliyorsunuz işte şu bölge artık bizim ne derler yatay. Bakın şu bizim teknik grafik aslında ne kadar iyi çalıştığını. Bakın burada yukarı doğru gitti. Fazla fazla aşırı gitti. Burada dijital alımlarla yukarı doğru gitti. Ama ne oldu? Tekrar geri bizim direncimizin altına, desteğin altına artık geriledi. Şu varlık bu kadar uzun sürecek mi? Dünyada Trump, Çin arasında geçen görüşmeler çok böyle güvercin açıklamalar mı olacak? Yoksa bütün ülkeler ileride şahinleşecek mi? Bunu izleyerek artık gümüş ve altındaki seyrimizi sevgili dostlar ona göre değerlendireceğiz. Bu yüzden yani konunun özeti şu. Size şunu söylemek istiyorum. Eğer birikim yapıyorsak, eğer bir hedefimiz varsa, ev almak istiyorsanız zaten dedim ya belli bir rakama ulaştığınız anda hiç gözünün yaşına bile bakmayın eviniz yok ise. Onun dışında zaten ben ilerleyen dönemlerde emeklilik sisteminin bizi çok böyle geçindireceğini düşünmüyorum. Hani bizler şu anda genciz, gücümüz varken çalışıp en azından birikim yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde sıkıntı yaşamamız için hem kendimizi sağlık anlamında hem de maddi açıdan önleme, ne derler, güven almamız gerekiyor. Bunu da kendimizin yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda devletler artık yaşlara ne derler şu andaki bakışla, zaten şu an çok iyi bir bakış yok ama o zaman o dönemde artık böyle hani bunlara bir fon ayıralım, bunlara bir bütçe ayıralım, bunlara bakalım gözüyle bakmayacak. Bizler kendi başımıza çaresiz bir şekilde kalacağız. O yüzden de bu benim için önemli zamanlar. En azından uzun vade için. Şimdi dünyadan da biraz haberler var. Sizlere onlardan da anlatayım. Haberlerden bahsedip daha sonra konuyu biraz kapatalım. Şimdi altın fiyatları için bir tahmin daha varmış. %27'lik artış öngörüsü. Londra Kıymetli Madenler Piyasası Birliği'nin yıllık toplantısına katılan delegeler altın fiyatlarının 12 ay içinde ons başına %27 artışla 4980 dolara ulaşmasını bekliyor. Burada da yine mütevazi bir şey yapmışlar, rakam vermişler. Dedim ya hani altın muhtemel ilk gitmesi gereken yer bizim beklemiş olduğumuz 4650 dolarlar. Bu kısa vade için söylüyorum ama 2026'nın sonu için muhtemelen biz 5500-6000 dolarların görürüz gibi düşünüyorum. Ama bu piyasa her şeye karar verecek. Piyasanın gidişatına göre bakacağız. Yine Amazon'dan işten çıkarmalar <clears throat> var ya, 14.000 kişiyi daha işten çıkaracak. Amazon yapay zeka yatırım maliyetlerinin artmasıyla 14.000 kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Yani artık büyük teknoloji şirketleri veya büyük şirketler yapay zeka, robotik sistemlerin gelişmesiyle beraber bu işsizlik oranlarının arttığını göreceğiz dünyada. Apple'ın piyasa değeri ilk kez 4 trilyon doları gördü sevgili dostlar. İşte bakın şirketleşmiş bir dünyaya dönüyoruz. Yani şirketlerle yönetilen bir dünyaya artık o kadar her şeye hükmediyorlar ki 4 trilyon doları görmüş bir şirketin değeri tarihte ilk defa. Yani bizim görmüş olduğumuz o klasik hani şirketler var ya, işte petrol şirketleri vardı, kömür, madencilik, işte ne bileyim şunlar bunlar, artık bunlar geldi geçti. Küçük bir uygulamayla bile veya üretmiş olduğunuz teknolojiyle bile artık trilyonlarca dolar bir kar elde edebiliyorsunuz. Burada da Amerika Başkanı Japonya'da biliyorsunuz Trump. Trump Japonya'da ABD ve Japonya arasında altın çağı anlaşması imzalandı diye CNBC'de bir haber var. Buradaki biliyorsunuz başbakan, metalci bir başbakan, bayan başbakan. Burada onunla alakalı bir haber var. ABD Başkanı Donald Trump Asya turunun en yoğun günlerinden birinde Tokyo'da Japonya'nın yeni başbakanı Sanae, yani Sanae gibi Sanae Takaichi, Sanane dermiş gibi <laughs> isme bak. Sanae Takaichi ile bir araya geldi. Trump ve Takaichi görüşmenin ardından ülkelerinin ittifakını altın çağa taşıyacak bir anlaşmaya imza attı. Yani biliyorsunuz Japonya'nın hegemonyası, Amerika'nın hegemonyası olan bir Japonya ve Almanya düşünün. Bunlar sadece Amerika'ya hizmet etmek durumunda. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nda bunlar mağlup gelmişlerdi Amerika'ya karşı. Musk da yeni bir Wikipedia gibi bir uygulama geliştirmiş. Musk duyurdu. Wikipedia alternatifi Grokpedia hizmete girmiş. Grokpedia. Bakalım deneyeceğiz. Yapay zeka biliyorsunuz yapay zeka ile artık ilerliyordur. Deneyelim. İşimize gelir. Çünkü gerekli olan bizim bilgiye ulaşmamız için teknolojinin bu nimetlerinden faydalanmamız gerekiyor. Yine TOKİ'den sosyal konut uyarısı gelmiş. Resmi bankalar dışında kimseye ödeme yapmayın diyor sevgili dostlar. Detaylar tam iyice bir belli olsun. Hep beraber bakacağız. Altın fiyatlar demiş kritik eşiğin altında düşüş sürecek mi? Spot altın salı günü %2'ye aşkın düşüşle ons başına 3800 doların altına geriledi. Pazartesi günü ile birlikte %5'ten fazla düşerek 10 Ekim'den bu yana en düşük seviyesini gören altın kan kaybetmeye <laughs> devam ediyor. Yani bazı piyasalar bunları böyle göre dursun. Bizler yolumuzdan şaşmadan devam edeceğiz. Kasım Aralık geliyor. Çok güzel videolar hazırlıyorum size. 1900 aslında 29'dan o ilk büyük ekonomik çöküşü anlatan, daha sonra günümüze kadar gelen bir video serisi hazırlıyorum. Bugün başladım. Daha doğrusu önceden başlamıştım. Biraz yazdım, çizdim, kafamda senaryoyu oluşturdum. Orada muhtemelen benim yüzümü göremeyeceksiniz. Biraz böyle görüntülerle, görsellerle size bir video hazırlıyorum. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu yüzden de şunu söylemek istiyorum. Bu videoda anlatmış olduğum hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi, bir birikim tavsiyesi değildir. Ne öyle bir lisansım var, ne ekonomistim. Bunlarla alakam bile yok. Buradaki sadece bizim amacımız teknik olarak, teknik anlamda geleceğe bir projeksiyon çizebilmek. Burada sadece altın, gümüş paylaşmıyoruz. Dünyadan değişik konuları paylaşıyoruz. Burası bir hobi kanalıdır. Hobi kanalı. Yani en azından yatırım, birikim, kampçılık, bunun gibi olayları anlattığımız, konuştuğumuz sohbet kanalı diyelim. Böyle bir kanaldır. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.